Evet arkadaşlar, 640 traktörü frenlerini balatadan kurtarıyoruz. Diks olarak yapacağız. Size nasıl yapıldığını tarif edeceğiz. Şu anda ustalarımız motoru sökmektedir.
Göbek dağıtımını yapıyoruz.
Şu anda kovanları falan alacağız. Kaporta alacağız.
Az sonra başlayacağız.
Az sonra yıkım aşamasındayız şu anda. Az sonra tam detaylı olarak başlayacağız. Da şeyi aldık. Kovanı aldık. Kovan yerde. Şimdi balataları sökeceğiz. Sökmeye devam.
Kampana olmayacak bir dahaki yeni frenimizde.
Hayırlı olsun.
Kampanalı fren gidiyor. Yerine diks fren geliyor arkadaşlar.
Evet, şunlar alınıp atacağız. Yerine diks fren takacağız.
Motorun modelini söyle.
Motor 81 model.
Modeli, fiyatı, miyatı.
Fiyat 640.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz da söktünüz mü?
Arkadaşlar buraların yağları temizlenip tertemiz olması gerekiyor. Buranın içini temizleyeceğiz. Buralar komple yağ olacağı için, yağa zarar vermemesi için. Oradaki işlemi de çek. Oradaki işlemi de çek. Ertan Usta'nın yaptığı işlemi. Buralar tertemiz olması gerekiyor arkadaşlar. Ertan Usta'yı da çekin.
Benzinle ya da tinerle, yağ sökücüyle buralar temizlenecek arkadaşlar.
Abi
Değil mi? Yerine vurun.
Ben buraya oraya gideyim. Zorlamak değil, hiç fark etmedi. Yok.
Ertan vazgeç lan.
Hayır. Bırak, çalış sen, çalış.
Evet, şu anda balataları kampanalara çıkardık. Yerine dişli frenimiz dediğimiz diks frenimizi oturtturduk arkadaşlar. Artık bu bir yağlı diks freni olacak 640'a.
Ne güzel oturdu yerine.
Sistemimiz gayet güzel çalışmakta.
Çevir. Ertan, çevir bakayım.
Hı?
Gördüğünüz gibi şuradaki çıkardığımız kampana.
Yerden böyle gidecek. Bunu sık bir kanal.